Uzmanlar, bazı kişilerin farkında olmadan Covid on dokuz koronavirüs enfeksiyonu geçirmiş olabileceğini söylüyor. Koronavirüs salgınında en çok merak edilenlerden biri olan farkında olmadan koronavirüs geçirip geçirmediği nasıl anlaşılır sorusu cevaplandı. Yeni normal hayat ile birlikte maske ve mesafe kuralına uyarak sosyal hayatımıza devam ediyoruz. Covid on dokuz koronavirüs enfeksiyonunu kimin geçirip geçirmediği tam olarak bilinmiyor. Tıbbi mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Aynur Eren Topkaya açıklamasında antikor testi ile kişinin koronavirüs geçirip geçirmediğini söylemek mümkün. Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılan rakamlar özellikle belirtili seyreden hastalar için yapılan P C R testlerine ait sayılardır. Hastalığı belirtisiz geçiren kişilere P C R testi yapılmamaktadır. Hastalığı belirtisiz geçirenler, belirtili geçirenlerden daha fazladır. Hastalığı belirtisiz geçirenler daha çok gençler ve kalp, diyabet, hipertansiyon gibi altta yatan kronik hastalığı bulunmayan kişilerdir dedi. Vücudumuz enfeksiyonlara karşı yanıt olarak antikor oluşturur. Bu antikorlar immünoglobulin adı verilen proteinlerdir. Antikor testleri ile enfeksiyonlara yanıt olarak ortaya çıkan immünoglobulinlerin A, G ve M analiz edilir. Antikorlar enfeksiyon geçiren kişilerin kanında bulunur. Antikor testleri ile az veya hiç belirti vermeden atlatılmış enfeksiyonlar tespit edilebilir. Koronavirüs enfeksiyonuna karşı oluşan immünoglobulin A ve immünoglobulin M antikorları da kan testiyle saptanabilir. Testte immünoglobulin G antikorunun pozitif görünmesi Covid on dokuz enfeksiyonuna yakalanıldığını gösterir. Yani immünoglobulin G antikoru pozitif çıkan birinin korona enfeksiyonuna karşı bağışıklık sisteminin yanıt verdiği söylenebilir. YouTube Ansiklopedi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.